Merhaba sevgili dostlar. Ben Shockvoice. Bir aydır doğru düzgün video atmayan Shockvoice. Biliyorum son zamanlarda çok boşladım burayı. O yüzden öncelikle bunun için özür diliyorum. Yayınlardan kesitler gibi videolar paylaştığımda bu kanalda böyle geçiştirme tarzındaki içeriklere alışık olmadığınız için haliyle tepki gösterenler oldu. İçerik bulamayınca Shockvoice falan yazmıştı biri. Yalan da değil. Bulamadığımdan değil de son zamanlarda yetiştiremediğimden diyelim. Yoksa içerik konusunda hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Şimdi spoiler olmasın, tadı kaçmasın diye göstermek istemiyorum ama ilk etapta yaklaşık bir 50 video konusu planlanmış bir şekilde bekliyor Excel tablomda. Bunun kat be kat fazlası da aklımda zaten. Podcastlerde zaman zaman sizle konuşuyordum şu motivasyon meselesi. Ne kadar dirensek de bazen düşebiliyor işte. Fakat artık motivasyonla YouTube'u birbirinden ayıracağım. Yani içerik üretmek motivasyonuma bağlı olmayacak. Yoksa belli ki sürekli böyle düzenli içerik üretemediğim boşluklar olacak. Yanlış anlamayın, bu bir dert yanma videosu değil. Aksine bu bir vaat videosu. Bu yeni sezonu her bakımdan verimli geçirmek istiyorum. Gerek özel hayatımda gerek YouTube hayatımda sizlerle. İnsan ağzından çıkanlardan sorumludur yani. O yüzden böyle bir video yapıyorum ki size verdiğim vaatlerden sorumlu olayım. Mesela önceki yayınlarımdan birinde sigarayı bırakacağımı vaat etmiştim hatırlarsanız. Ve bıraktım. Sanıldığı kadar zor bir şey değil bu arada sigarayı bırakmak. Lütfen içenler varsa aranızda siz de bırakın. Geç bunları YouTube'dan konuş diyorsanız şu an tamam, sabırlı ol. Geliyorum o konuya da. Şimdi YouTube için yeni sezonda biraz daha farklı bir ilerleyiş metodu uygulamayı düşünüyorum. Daha önceleri dediğim gibi motivasyona çok bağlıydı orijinal içerik üretmem. Bundan sonra ne olursa olsun hedeflediğim bir video çok ekstrem bir durum olmadığı müddetçe gününde yayınlanacak. Video yayın günümü tekrar cumartesi saat 1 olarak belirliyorum. Bunun haricinde yaz sezonunun başlarında ilk olarak planım yarım bıraktığım serileri tamamlamak veya devam videolarını çekmek. Bunlara ek olarak artık sadece haftada bir video yayınladığım konsepti de değiştiriyorum ve bunu haftada 2, daha sonraki dönemde yani sezonun ortalarına doğru haftada 3'e çıkarmayı düşünüyorum. Bu videolardan biri sabit ve değişmez şekilde cumartesi günü yayınlayacağım orijinal içerik olacak. Hafta içinde ek olarak yayınlayacağım video ise daha kısa videolar olacak. Belki bir dakikalık bir shorts videosu, belki bir film tavsiyesi köşesi, belki de başka bir konsept veya seri. Yani her ne olursa olsun video süresi kısa olan bir içerik türü olacak. Çünkü ilk etapta haftada 2 uzun video üretmek beni ciddi anlamda tüketir. O yüzden yapamayacağımız şeylerin vaadini vermeyelim. Tüm bunlara ek olarak konuklu ve tek başıma yapacağım canlı yayınlara da devam edeceğim. Fakat çok sık yayın yapan birisi değilim biliyorsunuz. Bunun yine bu şekilde kalmasını istiyorum. O yüzden bu canlı yayınlar için haftalık bir plan yapmıyorum ve size bir gün vermiyorum.
Bu kanalın genel olarak belgesel konseptinde kalmasını istediğim için canlı yayınları arttırmak istemiyorum. Fakat arayı çok da uzatmadan arada yine yayınlar yapacağım. Çünkü kanalıma katıl seçeneğiyle abone olan üyelerimin de üyeliklerinin avantajlarını kullanabilmesini istiyorum. Bu avantajların en iyi kullanıldığı yerde canlı yayınlar. Diğer bir konuysa sesli kitap konusu. Daha önce sesli kitap serisine başlayacağımı söylemiştim hatırlarsanız. Bu yönde ciddi bir talep var çünkü. Fakat bir konuda kararsız kaldım. Benim sırf hikaye anlatıcılığı üzerine konsepti olan bir kanalım var. Bu tarz bir proje için açmıştım ve öyle duruyor. Acaba bu sesli kitap veya hikayeler gibi serileri o kanalda mı yayınlasam yoksa burada mı yayınlasam? Bu noktada sizin fikrinizi de merak ediyorum. Yorumlarda veya paylaşacağım ankette bunu belirtirseniz sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Yeni sezona hep birlikte sıkı bir şekilde girelim diyorum. Ben üzerime düşeni yapacağım. Şimdi sıra sizde. Sigarayı bırakın, spora başlayın ve tabii ki Shockvoice'u takipte kalın. Bir ay sonra, bir hafta sonra, bir gün sonra değil, hemen şimdi yapın bunları. Yeni sezona benimle birlikte varım diyenler
Bizi parlak bir gelecek bekliyor. Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne çıksın.